Bu topraklar ekilmezse şehirdeki insanlar beton yemeye başladığında çiftçinin, köylünün kıymetini daha iyi anlayacaklar. Betonun yenmeyen bir şey olduğunu görecekler. Son yıllarda birçok köyde, birçok mahallede gençler şehire doğru bir akın ediyorlar. Asgari ücretle çalışıyorlar. Tarım desteklendiğinde aslında biz gençlerimizi de kurtarmış olacağız. O şehire giden gençlerimizi geri köye getirebildiğimizde ve buradan kazandıkları paralarla hayatlarını idame edebileceklerini anladıklarında Türkiye daha güzel olacak. Şu anda biz o desteği, o ilgiyi göremiyoruz. İnşallah idare edenler de, bu konuda sorumluluğu olan her kurum, her birey üzerine düşeni yaparsa bizim birçok şeyden önce çok çalışmaya ve üretmeye ihtiyacımız var. Çünkü müreffeh Türkiye'nin, çağdaş Türkiye'nin, kalkınmış Türkiye'nin ve insanları mutlu olan Türkiye'nin yolu üretmekten geçiyor. Hazreti İbrahim'in ateşine su götüren karınca misali diyelim. Biz tarafımızı seçtik, çalışmaktan tarafı seçtik. Karıncalar çoğalırsa filleri yeneriz.